Banses'te Amatöre Özel programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi biz programımızda amatör spor branşlarını sizlere tanıtıyoruz. Bugün de yüzmeyi tanıtmak istiyoruz. Yüzme ile ilgili bir konuğumuz var. Yüzme antrenörü Nilüfer Solak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz sizi tanıyalım kısaca lütfen.
E, Nilüfer Solak, e, Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunuyum. E, yüksek lisansımı da eğitim bilimleri üzerine yaptım. Aslen Bandırmalıyım, doğma büyüme. E, yirmi yıl sonra tekrar buraya geldim e, ve yüzme antrenörlüğüne burada devam ediyorum. E, eğitimlere devam ediyoruz.
Hocam e, bence harika bir şey yapmışsınız. Yani Bandırma'ya gelerek e, gerçekten e, buradaki çok önemli bir ihtiyacı karşılıyorsunuz. Çünkü burada hani imkan yok yüzmek için insanlar olanak bulamıyor ama bulsa da antrenör de bulmak çok önemli ki siz de benim bildiğim kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla oldukça yeterli ve iyi bir antrenörsünüz. İyi ki buradasınız.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bunu belirteyim. Şimdi yüzme tabii herkesin bilmesi <laughs> gereken bir şey. Yani su üstünde hayatta kalmak için bir kere yüzmeyi bilmek gerekiyor. Dolayısıyla önce bir yüzmeyi tanımlayalım. Yüzme derken neyi anlamalıyız?
Şimdi öncelikle yüzme sporu dediğimizde öncelikle ilk başta e, güvenlik çok önemli. Yani suda güvenliği sağlamak. Bir insanın öncelikle suda güvenliği olmalı yüzme sporunu yapmadan önce. İlk başta e, şöyle tanımlayabiliriz. E, suyun içerisinde kol ve bacaklarımızın düzenli hareket halinde olması. Anlamlı hareketler bütünü diyebiliriz biz buna.
Hı hı. Bu şekilde su üstünde kalmak.
Bu şekilde tanımlayabiliriz. Evet, su üstünde kalmak ve ilerlemek.
Hı hı. Hı hı hı. Şimdi bunu e, rutinde hani su üstünde kalmak için e, tanımladığım, yani yüzmeyi tanımladığımızda su üstünde kalmak diyoruz ama bunun bir de performansı var. Yani yarışma aşaması var.
Tabii ki. Tabii.
Dolayısıyla e, tabii stillerden bahsedilir. İşte e, kurbağalama derler, e, kelebek derler, e, işte serbest derler. E, biraz da bundan bahsedebilir misiniz?
Şimdi yüzme sporu aslında şöyle, daha doğrusu yüzme birçok e, ihtiyaçlar doğrultusunda beşe ayrılıyor diyebiliriz. Mesela korku, su korkusu olanlar için yüzme, sporcular için yüzme, işte temel eğitim için yüzme, ihtiyaçlar doğrultusunda yüzmeyi sınıflandırabiliriz. E, biz tabii ki yüzme stilini dört grupta, e, dünyaca e, kurallar çerçevesinde dört stilde yapıyoruz.
Hı hı.
Te, e, temel eğitimde serbest stil ve sırt üstü ve kurbağalama ve kelebek olarak e, bu şekilde ilerliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki temel eğitimimizde ilk başta sırt üstü ve serbest stil olarak devam ediyoruz. Sonra e, kişinin durumuna ve ihtiyacına göre kurbağayı ve kelebeği ekliyoruz.
Hı hı. Peki hocam, şimdi yüzme, yani birçok o sağlıkla ilgili birçok uzman işte özellikle kas iskelet sistemiyle ilgili rahatsızlıklarda genelde yüzmeyi öneriyorlar spor olarak.
Evet.
En güvenli spor olarak daha doğrusu. Dolayısıyla şunu sormak sanırım doğru olacak. Yani sağlık üzerine faydaları nelerdir? Neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Yüzme çok geniş bir kavram. Özellikle e, kas ve iskelet sistemine, dolaşım sistemine, e, solunum sistemine çok fazla etki eden, çok büyük e, yararlar sağlayan pozitif bir spor aslında. Doğal olarak e, biz yüzmeyi tek bir e, kas sistemi olarak değerlendirmiyoruz. Sadece kas sistemine hareket ve fiziksel aktivite sağlayan tüm sistemi etkiliyor. Doğal olarak e, suyun içerisinde yaptığımız için dolaşım düzenli hale geliyor ve dolaşım düzenlenince ne oluyor?
Hı hı.
Kalbe destek sağlıyor. Do- doğal olarak e, tüm sistemi iyi hale getiriyor ve e, sakatlanmayı en aza indiren spor dalı diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü suyun içinde yapılıyor zaten. O yüzden en az, çok çok zayıf ve genelde de doktorlarımız işte e, bazı kişinin ihtiyaçları doğrultusunda yüzmeyi genelde öneriyorlar.
Sakatlanma riski çok çok zayıf. Evet. Hı hı.
E, yüzen kişi hem ruhsal ve fiziksel olarak kendilerini daha iyi hissediyorlar, daha iyi gelişiyorlar. Özellikle beş yaşındaki çocukların motorik özelliklerinin gelişebilmesi için çok önemli sporlarımızdan bir tanesi.
Hı hı. Peki Bandırma'da ne aşamadayız yüzmede?
Şimdi Bandırma'yı aslında şöyle, şu anda çok çok yani iyi durumdayız. Şöyle çok bil, yüzme bilmeyen çok insan varmış. Ben de kendi memleketimde bu kadar yüzme bilmeyen, kıyısı olup da yüzme bilmeyen insanlar olduğunu yeni öğrendim buraya geldiğimde. Bana çok keyif veriyor öncelikle. İşte kişilerin korkusunu yendiğinde o hissettikleri o duygular, o heyecanlar beni çok keyiflendiriyor. O yüzden çok mutluyum kendi memleketimde bu işi yaptığım için. E çocuklar beş yaşında geldiklerinde, yüzmeyi öğrendiklerinde keyif alıyorlar, heyecanlanıyorlar. Yine o da çok büyük bir, ayrı bir keyif. Bir de bizim sporcu yönümüz de var tabii ki artık. Artık e, Bandırma'ya sporcu kazandırmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah ki e, bununla ilgili kurumların desteklerinin de çok ihtiyacımız var. Daha da iyi sporcular yetiştirmek için.
Hı hı.
Daha iyiyiz.
Şey var mı? Böyle ulusal düzeyde sporcularımız var mı yüzmede, Bandırma'da?
Şimdi tabii ki çok daha iyi sporcularımız var. Eskiye göre özellikle spor okullarında yetiştirdiğimiz ve bu alanda daha da yükselen, ilerleyen, Türkiye dereceleri elde etmiş, Bandırma'ya mal olmuş çocuklar var. Bunlar bizler için çok önemli. Sadece bizler değil, aslında Bandırma halkı için de çok önemli. İnşallah ki uluslararası yarışmalarda onları görebiliriz diye düşünüyorum.
Hocam şimdi biz e, tabii ikimiz de e, bu işin okulunu okumuşuz. E, elit düzeyde spor yapmış insanlarız. E, eksiklerimizle, artılarımızla <laughs> iyi şeyler olsun istiyoruz. Ancak ancak ne yazık ki e, çok fazla eksiğimiz var.
Tabii ki.
Yani iyi sporcu yetiştirmenin kuralları vardır. Onu e, biz biliyoruz. Yani e, iyi bir tesis gerekir, iyi bir ekip gerekir, ekipman gerekir e, ve antrenör gerekir. E, ne yazık ki bunların e, hiçbirini tam anlamıyla sağlayamıyoruz. Çünkü e, ekonomik koşullar e, çok fazla e, insanları zorluyor bu anlamda. Dolayısıyla bunu ifade ederek şu, şunu sormak istiyorum. Yüzme pahalı bir spor mudur? Yani ortalama e, işte yüzmeye başlamak için ne kadar bir para harcamak gerekiyor?
Şimdi temel eğitimde eğer öngörürsek, hani temel eğitimi baz alırsak tabii ki çok fazla maliyet gerektirmiyor. İşte bin lirayla mayonuzu alırsınız, gözlüğünüzü alırsınız, bonenizi alırsınız. Hani biz üçü bir arada dediğimiz, hani onlarsız olmayacak bir materyalle başlayabilirsiniz.
Hı hı.
Hani bu çok fazla maliyet gerektirmiyor. Fakat işin elit tarafı var. Yani elit sporcuya geçtiğimizde karbon mayolar, yani çok fazla maliyet içeriyor.
Ortalama var mıdır? Mesela işte şuradan başlıyor şuraya kadar e, çıkıyor diyebileceğimiz.
O, o ya bin lira normalde bir, bir kişi hiç yüzme bilmediğini düşünelim.
Hı hı.
Başlangıçta bin lira vererek bu olaya başlayabilir.
Hı hı.
Yani bu beş yaşındaki çocuk için de hemen hemen aynı, yetişkin bir insan için de hemen hemen aynı gibi. Biraz değişiklikler olur.
Hı hı.
Şimdi işin temel boyutundan daha da sporcu boyutuna geldiğimizde maliyetler artıyor. Bir gözlük daha da, çünkü çok spesifik gözlükler kullanmak durumundasınız.
Hı hı hı.
Çünkü hızlı, sprint, işte endurance gibi değişik gözlükler kullanmanız gerekiyor. İşte mayolarda artık çünkü dakikalarla değil saniyelerle yarışıyorsunuz.
Hı hı.
Karbon mayolar isteriz gibi e, materyaller gerekiyor ya da ekipmanlar gerekiyor. E, yani yüzme sporunda elit
Tabii bunlar girince de fiyatla maliyetler artıyor.
tabii ki çok fazla artıyor.
Bunu karşılayacak e, her aile, her e, sporcu bunu ne yazık ki karşılayamıyor, değil mi hocam?
Maalesef. Onun için de bunu işte çocuk eğer iyiyse, çok yetenekliyse, gerçekten uluslararası yarışmalara gidebilecek düzeyde bir e, yüzmenin içerisindeyse bunu da kurumlardan destek alarak yapmayı istiyoruz.
Evet. Yani özel sektör e, iyi ki var. E, yani şu an siz özel bir sektörde çalışıyorsunuz.
Evet.
Bora Bey e, sağ olsun iyi bir girişim e, yaparak.
Evet. Sağ olsun. Spor konusunda gerçekten desteklerini hiç esirgemiyor.
E,
Ee, gerek basketbolda ve gerek diğer sporlarda hep e, sporun içerisinde. Kendi de zaten sporu çok seviyor.
hı hı hı.
O yüzden e, sağ olsun hem kurumsal bir işletmeci olarak e, desteklerini esirgemiyor. E, Bandırma'ya aslında birçok şey yapıyor şu an için sporla ilgili. Sağ olsun, var olsun.
Evet. Ben de e, destekliyorum, e, çok da beğeniyorum. E, ancak şunu da söylemeden edemeyeceğim. E, devlet olmalı. Yani e, devlet imkan sağlamalı. Çünkü herkes özel sektörden faydalanamıyor. E, dolayısıyla özel sektörde e, profesyonel insanlar çalıştırıyor. Giderleri var ciddi şekilde. E, e, dolayısıyla bir para e, talep ediyor o imkanları karşı tarafa sunmak için. E, her yetenekli kişi e, bu imkanları ne yazık ki karşılayamıyor. Dolayısıyla e, belki de hani şampiyon doğulur, şampiyon olunmaz diye bir e, söylem vardır. E, buna baktığımızda e, belki şampiyon doğan çocuğun hiç ekonomik koşulları uygun değildir ve ne yazık ki e, doğru yerde doğru zamanda olamıyor ve şampiyon çıkartamıyoruz. Dolayısıyla devlet olmalı değil mi hocam?
Maalesef.
Yani bu işin içerisinde.
Tabii ki mutlaka olmalı. Çünkü şöyle, bizim sosyal proje, özellikle benim kendimin sosyal projelerim var bu konuyla ilgili. Hatta o projeleri inşallah hayata geçirebilirim.
Hı hı. Hı hı. Biraz bahsedebilirsiniz.
Ya okullarda yetenek yüzme ile ilgili, hani kendi branşımla ilgili olan kısmı söyleyeyim.
Sakıncası yoksa. Hı hı hı. Hı hı.
Şimdi okullarda e, görüşülüp yüzme ile ilgili performans değerlendirmesi yapılabilir.
Hı hı.
Örneğin aktif spora ilgi duyan ama ilgi duyacak. Yani çocuk çocuk bunu isteyecek.
Hı hı.
Çocuk bunu istemezse zaten olmaz, siz de bilirsiniz.
Hı hı.
Gönülden, canı gönülden evet ben sporcu olmak istiyorum gibi ifadelerle gelmesi gerekiyor bize. Ha, yeteneği var mı yok mu biz onu tespit edeceğiz.
Hı hı.
Bunu yaklaşık böyle altı yaşlarında, beş yaşlarında yavaş yavaş o motorik özelliklerini biz yetenek tespiti yapıp biz onu alacağız, eğiteceğiz. Bunlar bir havuzda toplanacak ama bize kurum da, yani devletimiz de buna diyecek ki siz bunları yetiştirin.
Hı hı.
Hani artık iki üç yıl sonra zaten çocuk az çok belli olur. Ondan sonra tabii ki çocuklar yine devam ettiği sürece gelişecekler. Ama şimdi biz destek olmazsa biz, ben de kendimce bir yere kadar yapabilirim.
Hı hı hı.
Destek olursa çok yaparız.
Hı hı.
Çünkü biz bu işi artık daha fazla yapmak istiyoruz. Mesela burada bir open water yarışması görmek çok isterim.
Hocam onlara gireceğiz.
Kendim. Evet.
Ee, heyecanlandım söyleyince.
Evet, ben de heyecanlandım çünkü bu benim can alıcı noktam.
<laughs> İzin verin kısa bir ara verelim.
Tabii ki memnuniyetle.
<laughs> Kısa bir ara verelim. Ee, sonra tekrar sizlerle birlikte konuşalım bu konuyu. Ee, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz.
Operatör Doktor Tuğçe Karaçay genel cerrahi uzmanı olarak uzun yılların deneyimiyle genel cerrahi alanında hastalarına özenli ve etkili bir bakım sunmaktadır. Her hasta için kişiselleştirilmiş tedavi planlarıyla sağlığınızı en üst düzeye çıkarmak için çaba sarf ediyor. Sağlık durumunuzla ilgili endişeleriniz varsa veya muayene olmak istiyorsanız, lütfen bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. İletişim, sıfır iki yüz altmış altı beş yüz iki altmış altı altmış altı sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen yedi on beş yetmiş altı.
Amatöre Spor programında kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Nilüfer Solak, yüzme antrenörü. Hocam tekrar merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi şöyle yapalım. Ben işte yüzmek istiyorum. Yani daha doğrusu yüzme sporcusu olmak istiyorum diye düşündüm. Ya da çocuğumun öyle olmasını istediğimde bunu nasıl yönlendirmeliyim? Yani neler yapmalıyım? Ve başlama yaşı var mıdır? Yüzmenin başlama yaşı kaçtır hocam?
Evet, yüzmenin bir e, genel anlamda bir başlama yaşı var. Buna biz beş diyoruz.
Hı hı.
Fakat bana göre yok.
Beş. Hı.
Şöyle, biz zaten suyun içerisinden geldiğimiz için e, aslında doğduğumuzdan itibaren yüzme yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim.
Hı hı.
E, fakat motorik özelliklerimiz
E, havuzda doğum yapan çocuklar e, oluyor ve yüzüyorlar da gerçekten.
var. Evet, yüzüyorlar.
Bunların videolarını da izliyoruz.
Yüzüyorlar. Evet, hijyenik ve ısı kuralları e, uyulduğu sürece, o ortam hazırlandığı sürece çocuklar zaten e, şeyde suyun içerisinde doğal olarak karaya uyumlanmadan yani suda da devam edebilirler. Fakat tabii ki burada lokomotorlar devreye giriyor. Yani yüzmenin işte kolları e, uzatması, bacakları vuruşları lokomotor olmayınca çocukta hemen gelişmiyor. İlk başta biz o yüzden e, jimnastik odaklı, lokomotor geliştirici hareket eğitimini öneriyoruz. beş yaşından öncesinde.
Hı hı.
Çocuklar o hareket eğitimine alışıyorlar, o e, koordinasyon eğitimine alışıyorlar ve ondan sonra yüzmeyi yapmak onlar için keyifli hale geliyor, zorlanmıyorlar. O yüzden de biz beş yaş başlama yüzmeyi, hani havuzda özellikle e, bu spora başlayabilirler.
Hı hı.
E, zaten çocuk ilk başta güvenliği öğreniyor. Ondan sonra yaşını aldıkça e, stil ekliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki Bandırma için konuşalım. Yani tamam, ben uygunum. Yani yaş zaten önemsemediğinizi söylediniz. Ben yüzmek istiyorum dediğimde e, nasıl bir yol izlemeliyim? Yani önce gidip alışveriş mi yapmalıyım? Yoksa bir antrenör bulup önce ya da işte yüzme yapacağım bir lokasyon bulup oradaki antrenörle konuşup ben evet yüzme yapmak istiyorum, ihtiyaçlarım nelerdir gibi mi hareket etmeliyim? Bu nasıl olmalı?
Bandırma'da yaşıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Yani zaten hani şu anda tek bir yer var. Bir de belediyenin açmış olduğu üniversitenin içerisinde bir havuz daha var. İki yer var.
Hı hı.
İkisinden birisini seçim alanı oluşturabilirsiniz. E, fakat burada size ne istediğiniz önemli. Temel eğitim mi istiyorsunuz? Korku eğitimi mi istiyorsunuz? Stil, teknik, taktik mi istiyorsunuz?
Yoksa stil, teknik, taktiğinizi daha önce geliştirdiğiniz performans odaklı mı istiyorsunuz?
Hocam ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne, <laughs> ne istiyorsunuz? Bizden ne istediğiniz çok önemli.
Aslında <laughs> aslında birçok ebeveyn bunu istiyor. Biz e, iki tane çocuk var bizde. Küçükken e, tatil kabustu bizim için. Tatile gittiğimizde o çocukların işte suya düşüp boğulacağı kaygısıyla e, bir an bile böyle gözümüzü ayırmadan onları takip ederdik ki ne zamana kadar?
Allah korusun.
Çocuklar yüzme öğreninceye kadar. Dolayısıyla <laughs> değil mi?
Bütün ailelerin korkusu bu, biliyor musunuz?
Bu çok önemli.
Ve korkmak da gerekiyor. Çünkü ilk başta ben hep ailelere şunu diyorum. Bir çocuğunuz sizin sporcu olması gerekmiyor. Yani illaki de sporcu olacak diye bir şey yok. Ama su güvenliği olmak zorunda. Siz arkanızı döndüğünüzde çocuğunuzu o an, insanız sonuçta. Dalgın olabiliriz, kafamız başka bir yerde olabilir. Her ne kadar çocuğumuz olsa da bir an dikkatimiz dağılabilir. O yüzden ilk başta güvenlik, su güvenliği. Su güvenliğini yaklaşık olarak çocuk sekiz seans, on seansta öğreniyor zaten.
Hmm.
Öğreniyor. Ondan sonra ha, siz ilerletmek istiyorsanız çocuğunuzu yine devam edersiniz. Ama yok hocam biz güvenlikte kalalım. Biz sadece güvenlik eğitimi aldık. Bizim için yeterli derseniz de bu da olur.
Zaten çocuk e, kullandıkça e, e, ekstremitelerini bir süre sonra zaten güçlenecek.
Tabii. Tabii.
E, biraz daha güvenli bir şekilde yüzebilecek diyebiliriz.
Tabii ben şöyle öğreniyorum mesela. Diyorum ki yaz başlamadan, deniz mevsimi başlamadan üç ay önce bu eğitime katılın. Ondan sonra hani devam ederseniz, etmezsiniz, ilerletirsiniz, ilerlet. O sizin kendi bileceğiniz, tercihiniz. Ama su güvenliği her çocuğun, hatta her yetişkinin olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz bir de su fobikleri var. Bir de ayrıca da onun eğitimini de veriyoruz biz.
Hı hı hı.
Yani inanın suya ayağını sokamayanlar biliyorum ben. Yani duş alamayanı bile gördüm. Hani ben duş alırken korkuyorum hocam diyen, evet.
Boğulacağım diye kork.
Öyle çünkü bunlar ya e, küçük yaşta boğulma tehlikesi geçirmiş travmatik olayları oluyor genelde. Ama biz bunları e, şeye kavuşturuyoruz. Yani o korkuyu tamamen kafalarından silip güzelce yüzüyorlar daha sonra.
Harika bir şey.
Bu inanılmaz, bu inanılmaz mutluluk.
İyi ki varsınız. <laughs>
İnanın o andaki o ağlayan mı istersiniz, gülen mi istersiniz, çığlık atan mı istersiniz? O keyif inanılmaz bir keyif. İşte hani burada olmak, Bandırma'da olup bunu yapmak e, beni çok duygulandırıyor. O insana onu e, vermek çok keyifli, çok severek yapıyorum.
Kesinlikle yani bir, bir kişinin travmasını ortadan kaldırıyorsunuz. Bu e, güzel bir şey.
Evet, onun mutluluğunu görmek beni de çok mutlu ediyor, keyiflendiriyor.
Ne güzel. Şimdi dediğiniz amaç e, belirlenmeli önce.
Evet.
E, amacı belirledik. İşte ya işte korku için dediniz, su güvenliği için dediniz. Ya yarışmacı sporcu olmak istiyorum dediniz. Ben işte öyle geldim diyelim. Ben yarışmacı sporcu olarak geldim. E, ya olmak istiyorum diye geldim. Dolayısıyla siz Ne- neler yapmalıyım?
Evet.
Size mi gelmeliyim önce yoksa kendim alışveriş yapıp sonra gidip başlamalı mıyım?
Yok, siz ilk başta bize gelin.
Hı. Aha, hı hı.
Biz ilk başta sizin ne istediğinizi tam olarak anlayalım. Sonra yeteneklerinizi biz bir belirleyelim.
Hı hı.
Hani var mı, yok mu ya da az mı, çok mu diye.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra biz sizi ne yapacağımıza met-, şey olarak da, ekipman olarak da biz sizi yönlendirelim. Hani işte karbona gerek yok mesela hemen.
Hı hı.
Ona gerek yok. Normal bir maya, standartlar çerçevesinde ekipmanı alıp ondan sonra zaten onlar belli bir süre sonra eskiyor. Yani kullanılmıyor. Ondan sonra ikinci, üçüncü aşamada artık, e, ekipmanda da level atlayıp ilerlemek. Bir de mesela yetişkinlerde benim, e, çok dikkat ettiğim de bir şey var.
Hı hı.
E, sadece havuzda ilerlemek durumunda değilsiniz. Eğitiminizi alırsınız. Open water, açık su yüzmede de devam edebilirsiniz.
Hı hı.
Öyle sporcular da var şu anda.
Evet.
Bandırma, bakın open water'da gelişiyor.
Öyle mi?
İnanılmaz güzel şeyler olacak.
Oraya girelim isterseniz hocam.
<laughs> Ya ben heyecanla oraya, oraya.
Open <laughs> open water yani açık su e, diyoruz. E, peki bu e, açık suyla e, yüz, havuzun e, farkı nedir?
Evet.
Yani
Şimdi open water deyince, open water yüzme zaten açık bilindiği üzere açık deniz oluyor. Ee, açık alanda oluyor. Yüzme ile ilgili olan havuz kısmına geldiğimizde ise havuzda bir kulvarda, e, bir çiz-, çizgi eşliğinde ilerliyorsunuz. İşte kaç metre yüzecekseniz ona göre takla atıyorsunuz. Hedefiniz belli. Hızlı yüzmek ve, e, hedefinize kilitlenmek. Ancak open water'da, şeyde, e, açık yüzmede çok farklı. Bir parkur var. Gözlemlediğiniz bir parkur var. Devasa bir alan. E, balonlar var. O balonları gözlemlemeniz lazım. Yani o rotayı kendiniz çizmeniz lazım. E, dalgalar varsa dalgalarla da boğuşuyorsunuz. Orada bir, e, biraz daha maceracı değilim. Havuzda, e, ama mutlaka temel eğitimler havuzda alınması gerekiyor.
hmm,
Open Water'a da başlayacaksanız temel eğitimlerin hepsi havuzda olur. Yani biz en son mesela, e, Gebze'deki yarışmada, e, şey yaptığımız on K yüzdü çocuklar. Orada hakem olarak görevliydim. on K yüzdürdük yani havuzda düşünebiliyor musunuz? Kaç takla? elli metrelik havuzda. Yani yüz tur yüzdüler neredeyse. Ee, hani bir şeyleri yapabilmek için havuz şart. Çünkü kışın giremeyeceksiniz. Antrenmanı nerede yapacaksınız? Havuzda yapacaksınız.
havuz. Doğru.
Yani havuz sporcusu ayrı, şöyle diyelim, toparlayayım olayı. Havuz sporcusu, havuz sporu ayrı bir spor. Yüzmede açık, e, deniz ayrı bir spor. Tamamen farklılar.
Evet. Ee, hocam çok güzel bilgiler aktardınız. Aydınlandık. Çok teşekkür ederim. Ee, tabii şunu diyebiliriz herhalde sonuç olarak, e, bir mesaj verecek olursak. E, bu sporu e, yediden yetmişe derler ya.
Evet.
Sanırım e, herkesin yapmasını öneriyorsunuz değil mi hocam?
Kesinlikle herkesin yapmasını öneriyorum. yediden yetmiş yediye herkes yüzme yapabilir. Bunun bir yaşı yok. Herkes bana şu soruyu soruyor. Hocam ben belirli bir yaşa geldim, ben yapamam. Herkeste bu duygu var çoğunda. Hayır, yapabilirsin.
Hı hı.
Yani birçok insan var boğazlarda, e, açık sularda yüzen yetmiş yaşın üzerinde insanlar var. Yani şöyle, ben şunu demek istiyorum. beş yaşından başlayabilir bir insan yüzmeye. Belirli bir yaşa kadar öğrenmemişse yine oradan başlayabilir. O yaşa göre biz eğitim veriyoruz. Algısına göre, yaşam standardına göre bireysel eğitim yani. O yüzden hiç tereddüt etmeden eğitimini yapsın, güvenliğini alsın. Yüzmeyi mutlaka ve mutlaka dünyanın bin bir türlü hali var. Su güvenliği şart. Her yerde, her şartta, her yaşta.
Herkesin yüzme bilmesi gerekir diyorsunuz.
Evet ve o yüzden e, buradan devletimize de sesleniyorum. E, su güvenliği her biri için mutlaka şart. O yüzden sizlerden destek bekliyoruz bu konuyla ilgili. Bizler zaten antrenör olarak e, projelerde ya da katkımız ne olursa yapmaya hazırız. Ama Bandırma için, ama ülkemiz için.
Çok teşekkür ederim hocam. Katıldınız, keyif verdiniz, güzel bilgiler aktardınız.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, yüzme ile ilgili e, Nilüfer Solak hocamızı ağırladık. E, Amatöre Spor programında e, bir sonraki konukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.